21 Ağustos 2022 tarihinden herkese merhaba. Bugün durağa hızlı hızlı böyle koştura koştura gittim. Bir minibüsü kaçırdım. Daha sonraki minibüsü beklemek zorunda kaldım ve minibüse bindim. En arka kısma geçtim. En arka kısma abi bindi. Daha sonra da bir sonraki durakta başka birisi bindi. Bunlar karşılıklı konuşmaya başladılar. Ve İstanbul'a inşaatta çalışmaya gideceğini söyledi. Birbirleriyle sohbet ettikten sonra yan tarafta çanta vardı. Şu altı tekerlekli çantalardan. Bu düşecekti. Daha sonra bir muhabbet başladı. Oradaki işçi abi Newton'un eylemsizlik yasasıyla ilgili bir muhabbete girdi. Ben de yan taraflarında oturuyordum ve bunun kaydını kesinlikle almam gerekiyor deyip ses kaydına bastım. Ses biraz gürültülü çünkü minibüste kayıt aldım. Telefondan aldım. Bu sebeple çok net değil ama eylemsizlik, Newton, Tesla ve o tarz bir muhabbet dolmuşta sürüyor. Bu bana aslında şeyi hatırlattı. George Pulitzer'in felsefenin temel ilkelerinde bahsettiği işçi üniversitesi var. İşçilere işte o dönemin felsefe eğitimini vermeye çalışıyorlar. Bundan bahsediyorlar. Bu bana onu anımsattı ama bu çok daha orijinal bir şey bence. Eğer düzgün kayıt alınmış olsaydı daha orijinal olacaktı. Ama telefondan ancak bu kadar kayıt alabildim. Bundan sonraki ses o eylemsizlik yasası ve Newton'un muhabbetinin geçtiği minibüs muhabbeti arkadaşlar. Kayıt bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkürler.
İleri gidersin diyor. Konumunu korumak istediğin için diyor.
Peki hiçbir şey yapmazsan?
Şöyle durduğunda mesela duruyor ya, sen yine konumunu korumak istiyorsun. Geriye doğru gidiyorsun. Yani kendi konumuna doğru gidiyorsun aslında.
Evet.
Bu şey yasasıdır. Bu eylemsizlik yasası diyor. Newton buna öyle diyor.
Newton'un
Ondan sonra da etki tepki yasası var. Mesela şöyle ben buraya 100 Newton'luk bir kuvvet uyguladım. O da aynı şekilde bana 100 Newton'luk bir kuvvet uyguluyor. Bir de kütle çekim yasası var. Kütle çekim yasası da diyor ki mesela iki tane cisim yan yana koyuyor. İkisi diyor aslında birbirine çekim kuvveti uyguluyor. Mesela gezegenlerde bu var işte. K çarpı G1 çarpı G2 bölü K kare. Yani R kare diyelim. Yani ikisinin arasındaki mesafenin karesi. Merkezlerin arasındaki mesafenin karesi.
Çok Fransız kalıyorum ama gene dinliyorum Osman.
Hepsi bunlar senin işine yarayacak, benim değil.
Güzel, benim işime yarayacak.
Yok.
Ben pek fazla artık şey yapmıyorum.
Valla tamam bekle.
İşte Osman, bu arada Newton mesela fiziği ve matematiği nasıl ilerletiyor biliyor musun Osman? Bu şu anki salgın var ya, virüs salgını. Onun yaşadığı dönemde de bir salgın oluyor. Salgında herkes içeriye kapanıyor biliyorlar. Newton da içeri kapanıyor ve sadece fizikle matematikle ilgileniyor. Ondan sonra bu formülleri buluyor işte.
Ya o salgın olmasaydı bu formül olmayacak.
Aynen öyle. Olma yani şu daha geç bulunurdu. Belki yine vardı ama daha geç bulunurdu.
Bulunmasaydı arkadaş niye buldu?
Ya olur mu Osman?
Faydalı şeyler bulmuşsa iptal ediyor. Elektriği Tesla icat ettiğinde paraya çevirmiş.
Valla
Adam bütün dünyayı ücretsiz elektriklendirecekti. Yasakladılar. <laughs> Yasaklasalar.
şeyin Tesla'nın kesin Kürtlerle bir akrabası var.
Allah Allah.
Tabii ki bir akrabalığı var.
Niye ya?
Yoksa o öyle şeyler atmaz. Osman bu burada mı gidiyordu? Vay anasını satayım, ben şuradan böyle düz devam ediyor da.
Ya sen siyah Urfa'ya geliyorsun.
He ya valla Urfa'nın bir sürü yerini gezdik ya.
Ya sen Kürtlere nasıl bir alakası var?
Ya iyi ki buna bırakmıyorum ha. Var ya çok dolandırıyor Osman ya.
Ben iyi ki.